Bir milletvekillerinin profillerine bir bakın, bir de vatandaşa bakın. Tayyip Erdoğan'a diyorlar ki ben bilmem neyin kılı olurum diyor. Bunu bir vatandaş, bilinçli bir vatandaş, eğitilmiş, kendini geliştirmiş bir vatandaş böyle bir ifade kullanmaz.
Söyle. Kullanın.
Tayyip Erdoğan iktidara gelir gel sırtımıza kefenimizi aldık da yola öyle çıktık dememesi lazım. Tayyip Erdoğan bu ülkeyi bir hukuk adamı veyahut da hukuk devleti ilkelerine göre yönetmiyor. Tamamen sokak kültürü. Dün akşam baktım muhalefete vuruyor. Sizin konuşmaya hakkınız yok. Siz hesap verme durumundasınız. Siz hesap vereceksiniz çünkü bu ülkede yirmi iki yıldır iktidarsınız. Ve yaptığınız lüzumsuz, gereksiz harcamalarla bu ülkeyi ekonomik olarak, enflasyondan söz ediyoruz ya, ekonomik olarak bir çıkmazın eşiğine sürüklemişsiniz. Burada hesap verme durumundasın. Evet.
Şimdi biz sınavdan önce soru vermiyoruz.
Herkes kendi sorununu mu konuşuyor?
Yok.
Ya.
Ben soracağım, oradan ilerleyeceğiz.
Tamam, buyurun.
Bizim kültürümüzde bir selamlaşma vardır.
Var, merhaba.
Merhaba efendim.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, sağ olun. Ben Yılmaz Tunç.
Hal hatır soruyoruz. İyi misiniz?
Sağ olun. Sağ olun.
Hayat nasıl gidiyor?
Hayatın iyi gittiğini sormak için vatandaşın hayatına dokunmak lazım. Kim nasıl yaşıyor? Bugün emeklilerin bir bölümü on bin lira maaş alıyor. Enflasyonun bu kadar yüksek olduğu bir ülkede on bin lira neyi karşılar? İnsanlar nasıl geçinir? Bu çok önemli bir sorun olarak önümüzde duruyor. Bakın, iktidarda bulunan insanlar Hatay'da yaptığı konuşmakta eğer merkezi hükümete destek çıkarsanız size hizmet veririz diyor.
Yani belediye de bizden olursa dedi.
Böyle bir şeyi son derece yanlış bulurum. Neden? Bugün yerel yönetimler merkezi hükümetin e, çalışanlara ve emeklere verdiği ücret babalarının parası değil. Bunlar halktan toplanan vergilerdir.
Yasal hakkınız yani.
Milletin payına düşen bir ücrettir, bir paradır. Yoksa bu olmazsa toplumda siz bir şuuru yaratamazsınız. Şimdi insanları seçmek için, yani seçme hakkı anayasal bir haktır. İnsanlardan oy alabilmek için bunu bir şarta bağlarsanız olmaz.
Şimdi hesap olarak baktığımız zaman emekliler gerçekten burada en çok mağdur edilen kesim.
Hukukuyla bağdaşmaz. Ben de emekliyim, öyle görüyorum.
Fakat mağdur edildiğinin farkında değil.
E,
Mesela ben şimdi onun arka cebine elimi atsam, cüzdanını çarp alsam bana tepki verir mi? Verir değil mi?
muhakkak, muhakkak, muhakkak.
Verir. Abi iki bin sekizde çıkan A B O, aylık bağlanma oranı hesaplamalar değiştirildiği için Asgari ücrete e, nispeten bir nokta on olan emekli maaşı asgari ücretin altına sıfır bilmem altmışa mı geldi, yetmişe mi geldi, ne geldi? Yani senin emeklinin parası bir şekilde bürokratlar tarafından çekilmiş, emilmiş. Niye buna tepki vermiyorsun?
E, eridi, eridi, eridi.
Ben memnunum diyor abi, on bin liralık. Gayet de memnun geçiniyorum dedi biraz önce.
O memnun olanım, memnunum diyen adam
Senin sorduğunuz soruya cevap verecek beyin yok ki.
şimdi şimdi bir kere
O dedik dediğin. Nereden buluyor yüzde elli oyu?
Gel abi.
bir kere şunu soralım. Biz, e, ben görüyorum sizin sizin durumunuzda olan insanlar vatandaşa mikrofonu uzatmak suretiyle onların fikirlerini alıyorlar. Bir kere vatandaşı e, nasıl bakmak lazım? Vatandaşı nasıl değerlendirmek lazım? Şimdi bizim insanımız Cumhuriyet'in ilanından bugüne bir asır geçti. Bir asır yüz sene yapar. Yüz senede Cumhuriyet bu ülkenin insanlar ne verdi? Buna bakmamız lazım.
E dedi abi işte binlerce heykel yaptınız dedi biraz önce abi.
Olmaz, olmaz. Ben benim benim e, hedefimde vatandaş olduğu gibi siyasi iktidar da var.
Gitti bastı gitti yani.
Bir milletvekillerinin profillerine bir bakın, bir de vatandaşa bakın. Tayyip Erdoğan'a diyorlar ki ben bilmem neyin kılı olurum diyor. Bunu bir vatandaş, bilinçli bir vatandaş, eğitilmiş, kendini geliştirmiş bir vatandaş böyle bir ifade kullanmaz. Tayyip Erdoğan iktidara gelir gel sırtımıza kefini bize aldık da yola öyle çıktık dememesi lazım. Tayyip Erdoğan bu ülkeyi bir hukuk adamı veyahut da hukuk devleti ilkelerine göre yönetmiyor. Tamamen sokak kültürü. Dün akşam baktım muhalefete vuruyor. Sizin konuşmaya hakkınız yok. Siz hesap verme durumundasınız. Siz hesap vereceksiniz çünkü bu ülkede yirmi iki yıldır iktidarsınız. Ve yaptığınız lüzumsuz, gereksiz harcamalarla bu ülkeyi ekonomik olarak, enflasyondan söz ediyoruz ya, ekonomik olarak bir çıkmazın eşiğine sürüklemişsiniz. Burada hesap verme durumundasın. FETÖ'yü yanına aldın ve bundan milletvekilleri seçerek kadrona kattın ve sonucunda ülkeyi on beş Temmuz'a bir silahlı çatışmaya taşıdın. Ve bu konuda meclise verilen önergeye red kararı verdiniz. M H P ile beraber. M H P'yi asla ben bir Milliyetçi Hareket Partisi kimliğiyle görmüyorum. Bunlar sokak kimliğiyle dolaşan, hukukla alakası olmayan, mesela şimdi yeni bir anayasa yapacaklarına dair ikide bir konuşuyorlar. Ben çok merak ediyorum. Bunlar nasıl bir anayasa yaparlar? Bunlar yapacağı anayasa hukuk ilkelerine uygun düşer mi? Tayyip Erdoğan eminim ki buraya koyacağı turbandır. Milletin oyunu almak için. Burada esas olan e, siyasi partiler değildir. Ülkenin geleceğidir. Bak biz buna çok iyi bakmamız lazım. Bugün oy kullananlar niye oy kullandıklarının farkında bile değil. Mesela şuradan bir kişiyle konuşalım. Referandumda Bir kısım vatandaşlar evet demiştir. Ben merak ediyorum. Niye evet dedin? Bu araştırılması değer bir konudur. Çok önemli. Ülkenin geleceğidir.
iki bin on referandumunu mu diyorsun? Evet. on iki Eylül, evet.
Yani bugün bugün Tayyip Erdoğan bu ülkeyi bir başkanlık değil, otoriteye dayalı bir yönetimle götürüyor. Yani başkanlık sistemi derken Amerika'daki başkanlık sistemi geliyor aklımıza. Tayyip Erdoğan'ın bugün Amerikan Cumhurbaşkanı'ndan daha fazla yetkileri olan ama sorumluluğu var mı? Hep birlikte görüyoruz.
Yani Amerikan başkanı mesela bir herhangi bir ülkeye büyükelçi atayabilir mi?
Yok. Şimdi Amerikan Cumhurbaşkanı bazı kararlarında bir arkada el var. Bu kimdir bu? Devletin âli çıkarlarını gözeten bir şeydir. Buna yeri...
Yani kendi başına atayamıyor. Bir elçi atayamıyor yani.
Hayır, hayır. Şimdi Tayyip'e dur diyecek birisi var mı? Ne? Mesela e, milletvekilleri her seçilende Cumhurbaşkanı da yemin ediyor. Atatürk inkılapları üzerine yeni anayasa, anayasaya göre, şimdi Tayyip Erdoğan anayasaya göre bu ülkeyi yönettiğini söyleyebilir miyiz?
Anayasa üzerine.
Yapamayız. Bunu yapamayız. Dolayısıyla Türkiye'nin bir fırın ekmek diyeceğim ama o da yetmez. Bir asır daha bir zamana ihtiyacı var. Maalesef. Ama insanlarımızın gelişmesi, siz insanlar çok beni bağışlayın. İnsanlar koyun gibidir. Niye koyun gibi? Onlara ne verirseniz onunla yetinirler. Hatta çoban gider, onlar da peşine gider. Siz insanlara ne verirseniz onu alır, onu kabul eder. Bir siyaset.
Yani sorgulama yeteneğini kaybetti mi diyorsun?
Yok, öyle bir şeyi vermemişiz. Öyle bir kültürü vermemişiz. Ambarlı İlkokulu'nun yanında bir İmam Hatip Okulu açıldı. Niye açıldığını ben de merak ediyorum. Her yere bir İmam Hatip Okulu açmak mı lazım? Bakın Uğur Dündar, Uğur Mumcu'yu dinleyin. Orada bir cümlesi var. Diyor ki bu öğrenciler İmam Hatip'e gidiyor da ne oluyor? Bakın internete girin bu ifadeyi. doksan üçte bunu söyledi. Ne oluyor? İşte bugün Türkiye Cumhuriyeti oluyor. Ve bu ülkenin geleceği de ben aydınlık olarak göremiyorum. Göremiyorum. Bunlar ülkeyi hayırlı bir yolda aydınlıklı günlere taşıyacağını hiç düşünmüyorum. Hiç. Çok teşekkür ederim.
Peki, ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Hoşça kalın.